İyi günler arkadaşlar. Bugün ek fiil konusunu işleyeceğiz. Ek fiil Türkçe'de isimlerin ve isim soylu kelimelerin sonuna gelerek onları yüklem olarak kullanılmasını sağlayan, ayrıca basit zamanlı fiillerden birleşik zamanlı fiil yapan çekim ekleridir. İki görevi varmış o zaman ek fiillerin. Birincisi isim ve isim soylu sözcüklerin sonuna gelerek onları yüklem yapmak. İkincisi basit zamanlı fiillerle birleşik zamanlı fiiller yapmak. Geçen dersimizde basit zamanlı fiillerle birleşik zamanlı fiil yapma konusunu işlemiştik. Şimdi birinci görevine bakacağız. Dört çekimi vardır. Geniş zaman çekimi. Geniş zaman çekiminde her şahsın kendine ait bir eki vardır diğerlerinden farklı olarak. Birinci tekil şahıs insanım, m. İkincisi insansın, sın. Üçüncüsü insandır. Budur farklı bir ekten geliyor. Birinci çoğul insanız, ikinci çoğul insansınız, üçüncü çoğul da insandırlardır. Şimdi örnek verecek olursak üstümüze doğan bir güneşsin sen dediğimizde bu cümlenin yüklemi hangisi? Üstümüze doğan bir güneşsin. Bir tamlama şeklinde. Son kelimemiz isim olduğu için ek fiille çekimlenmiş. Ek fiil geniş zaman ikinci tekil kişi diyoruz. Ek fiil bazen cümleye olasılık ya da kesinlik anlamı katar. Ulaş şimdi tatil yapıyordur dediğimizde tatil yapıyor olmalı. Yani olasılık anlamı var. Bu durumda işe gitmeyecektir dediğimizde ise bir kesinlik anlamı var. Ek fiilin olumsuzuna gelecek olursak olumsuzu değil sözcüğüyle yapılır. Biz artık buradayız dersek bu olumludur. Biz artık burada değiliz dediğimizde ise olumsuz çekimi yapılmıştır. Değil de olumsuzluk edatıdır. Benim babam artık bu okulun müdürü değil. Bu okulun müdürü dediğimizde olumlu çekim oluyor. Bu okulun müdürü değil dediğimizde ise olumsuz çekim oluyor diyebiliriz. Soru şekli ise yine mımi ekiyle yapılıyor. Yarın hava karlı mı dediğimizde ne oluyor? Karlıdırdır bunun aslı. Ama bizim üçüncü tekil kişi ekimiz genellikle düşme eğilimindedir. Düşse de biz onu üçüncü tekil kişi olarak kabul edeceğiz. Karlı mıdır diyeceğimize karlı mı dediğimizde aynı anlama geliyor arkadaşlar. Yine ek fiilin geniş zamanı ile iyelik eklerini birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Benim öğretmenim dediğimizde burada hatta bir ek daha var. Hatırlayacağımız gibi tamlayan ekimiz birinci tekil ve birinci çoğul kişi de im olarak kullanılıyordu. Benim öğretmenim dediğimizde burada öğretmen kime ait? Bana ait olduğu için buradaki öğretmenimdeki im iyelik ekidir. Ben öğretmenim dediğimizde ise cümlenin yüklemi nedir? Öğretmenimdir. O zaman yüklemde kullanılan ek fiildir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Ek fiilin görülen geçmiş zaman çekimine bakacağız. Görülen geçmiş zamanda bildiğimiz gibi belirli geçmiş zaman olarak da bunu biliyoruz biz. İsimlere o zaman idi getirilerek yapılacak. 2 gün önce İstanbul'daymış dediğimizde yine ekleşme var. İstanbul'da idim olması gerekiyordu ama İstanbul'daydım şeklinde gelmiş. Yine i ek fiil, di belirli geçmiş zaman eki, ona ek fiil olunca görülen geçmiş zamanda diyebiliriz. Arkadaşım değildi dediğimizde yine olumsuzu, zaman fark etmiyor, yine değille yapılıyor. Okulda mıydın dediğimizde soru şekli de aynı geniş zamandaki gibi yapılıyor. Duyulan geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman olarak da biz bunu söyleyebiliriz. Bu defa imiş şeklinde geliyor. Geçmişte olan bir olayı anlatıyor. Buralar 10 yıl önce ormanmış dediğimizde orman imiş, imiş yine gelmiş üçüncü tekil kişi olarak. Olumsuzu yine aynı şekilde diğerleri gibi yapıyor. Okulda değilmiş dediğimiz zaman okuldaymışın olumsuzu. Sabah Türkçe dersi yok muymuş dediğimizde yine soru ekimiz geldi. Bu defa ek fiil ekimiz soru ekinden sonra getirildi. Dördüncü çekim ise dilek şart kipi, bu defa ise şeklinde gelecek. Hava güzelse şehirde biraz gezebiliriz. Burada diğerlerinden farklı olarak şart kipiyle çekimlenmiş kelime genellikle yardımcı fiil olarak, yardımcı fiil demeyeyim de yan cümlenin yüklemi olarak kullanılır. Hava güzelse dediğimiz zaman güzel isedir. Yine aynı şekilde kullanılmış. Bu genellikle ana yüklem olarak kullanılmaz. İş yeriniz uzak değilse yürüyerek gidelim dediğimizde yine bakın ana yüklem gidelimdir burada. Uzak değilse yine yan cümlenin yüklemi olarak kullanılmış diyebiliriz. Ek fiil demek ki dört şekilde yapılıyor. İsimleri dört şekilde yüklem yapıyoruz.